İ C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün şempanze hapishanesinde kaçış oyunu oynayacağız. Video benim kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. Hadi gidelim.
Da görüyorsunuz.
Arkamda millet kovalıyor, sıkıntılı şey. Bundan da tam çıkamamış ama kovalıyor. Evet. Daha önce bir şempanze oynamıştık. Sanırım bu da bir meme ve beğenmiştiniz. O yüzden devamını çekiyorum. Hop, yavaşla değilim diye. Evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yapıyorum böyle şeyler var. Var böyle numaralarım, yaparım arada. Evet. Bunu da buradan açalım. Bunlara da dikkat edelim. Sanırım bunlar neydi? Kurtçuk mu? Lama böyle bir şey. Atlayalım, hoplayalım, zıplayalım. Teşekkür ederim, sakin olun. Ben hep böyle şeyler yapıyorum ya. Konfeti patlatmaz hiç gerek yok. Yani patlatmasa da yapıyorum zaten. Bu arada bu diğer tiplerinde dur. Hapishane kaçış modlarını çekeceğim. Gelme. Çekeceğim. Az önce gördüğünüz onu. Bak şu. Heh, onu da çekeceğim. Biri oyunun tadını çıkarıyor. Tadını tuzunu. Bitirmiş şimdi kovala, onu kovalayan kişilerle dalga geçiyor. Biz de yolumuzda istikrarlı bir şekilde devam ediyoruz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Onu bir şeyler. Ayaklarına geldik. Aa, aa böyle olur. Aa, aa <laughs> böyle olmaz yani. <laughs> İki tane pisi var mı? Başka bir şey yok. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Konfeti patlatmana hiç gerek yok gerçekten. Burayı yapan kişi kendince bir yorum katmak istemiş. Kattığı şeylerden kendi de pek emin olamamış gibi. Şimdi şimdi şimdi. Bakın konfeti patlatmaz hiç gerek yok. Ben her türlü buraya yapacağım zaten. Ya şu kırık tahtalar patlıyor mu çatlıyor mu? Ah, kırılıyorlarmış, şaşırdım. Oğlum bak yapma lan. Zaten zor bir oyun değil. Benim öldüğüme bakmayın, zor bir oyun değil. Heh, şunun da var. Bununkini de çekeceğim. Nalları bir tık, bir tık sıkıntı da burnu da sıkıntı onun ama çekeceğim yani. Nalları büyük olan diye onu çekeceğim. Dev kayayı bekle bekledik zaten. Her yerde de bir konfeti patlatıyorlar. Bir insanın başarısı bu kadar çok tebrik edilmez yani, onu, onu da söyleyeyim. Sen gelmeyeceksin mi? Yoksa geldin gittin de ben mi fark etmedim? Yok yok. Söylüyordum. Geç geliyormuş ya. Sakın geç kalma erkenden. Bir geçesi gelmiyor değil ama neyse bekleyeceğim. Burasını bir tık sıkıntılı yapmışlar. Hadi geç. Hı. Geçtim. Gidebiliriz.
Bir tık geç geliyor orası, bunu fark ettim. Evet gençler, yorumlara en sevdiğiniz mimleri, en sevdiğiniz oyunları ya da herhangi bir şey yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Açalım bunu. Çok güzel geldi Allah'ın ceza. Dur bir dur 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 bir dur dur. Muz kabuğun içerisine nasıl kamyonda peşimden geliyor. Ne oldu? Ha öyle akıllı. Ay, gözüm çıktı gene. <laughs> Ne oldu derken düşünmeden gözüm çıktı çünkü. Şu an kör olarak ilerlediğimi belirtmek durumundayım. Çünkü kör ilerliyor. Görmüyorum ama ilerliyorum. Allah'ım yarabbim. Oh, gözüm elime almadan çok şükür. Bunu aleykümselam, ben senin bir sürü oyunu çektim. Bunun bir sürü oyunu kanalda bulunmaktadır. Açıp izleyebilirsiniz. Devam edelim. Güncel bu arada, eski de değil. Şimdi evet, şimdi Su çekeceğimiz yere geldik. Su demişken yakında Ronaldo obisi çekeceğim. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Su. Bir kadımı da ileride olsaydı nefesi kalabilirmişim. Onu fark ettim. Video beğenelim ve kanala abone olalım. Su çekerken boğuluyordum. Çok güzel olmuş. Merdivenin rengi hiç seçilmiyor. Biraz daha yani görünmez yapınca görünür oldu. Olmaz. Merdivenimizi alalım. Koca ayak. Koca ayak sanırım da nerenin koca ayağı bilmiyorum. Doğana koca ayak diyeceğim de burnu görünce demeyesim geliyor. Biliyoruz biliyoruz buralar biliyoruz. Kral sen rahat ol. Yani bu oyunu oynayan herkes bence net bir şekilde orijinalini biliyordur. Ama nasıl olmadı? Nasıl olmadı? Bir daha. Allah nasıl olmuyor oğlum, delirtmeyin beni. Bir şey diyeyim mi? Olmama olasılığı yok diyorum ki evet yok zaten oldu. Gücüm yettiği kadar savaştım bu maymunlarla. Teker bir saniye. Çek şunu. Tekere tekere gel. Sürü sürü gırla. Hadi gidelim şöyle. Bunun da oyunları var ki bir kısmını çektik. Geri kalan kısmını da çekeceğiz. Devam edelim.
Vanaları kapatacağız. Bu yerleri de bildiğimizi düşünüyorum. Üç tane vana var. İlkini kapattık. İkincisi için atlamam lazım. Kapattım. Üçüncüsüne doğru yol alıyorum. Bir tık rahat değil oyun. Onu söyleyebilirim böyle. Mini kasmalar hissediyorum. Oyundan kaynaklı yapabileceğim bir şey yok. Bunu yapan kişi artık Roblox oyunu nasıl yapılıyorsa o kısmını düşünüp yapmamış. Sonradan düzeltir mi düzeltir bilmem yani. Düzgün bir şekilde olmalıydı zaten. Vanalardan zık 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 diye geçtik. Çıkalım burada. Düşeceğim. Ya düşmek bir şey değil, oraya geri gelmek bir şey benim için. Heh, güzel. Zımpık diye geçtim. Rüzgar sahnesine gelmeden önce davulcuya bir selam veriyoruz. Şurada görüyorsunuz ilerlememiz burada. Yani yarısından fazlasına gitmişiz. Yakında yüzde yetmiş olur ve son kalan otuzluk kısmını da bitirip oyuna bir son veririz. Hadi devam edelim. Bakalım. Wait, wait, ve, ve. Ve, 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 bla, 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 bla. Zımbık, zımbık, zımbık. Burayı da tamamladık. Hep diyorum renkleri biraz uygun yapın. Renkleri biraz uygun yapın, göz seçsin. Ama anlamıyorlar. Ne diyebilirim? Devam edelim. Burası neydi? He. Biraz ileri gitse de beni o vakit fark etse ya. Şimdi bununla uğraşmak istemiyorum. Ah. Hemen üstüme gelecek ya ama az bekle, şey yok. Sana vuracağım zıkkım yok, bekle. Bak vurdu hemen. Nerede vurdun acaba, onu çok merak ettim. Evet, gücüm yettiği kadar savaştım bu maymunlarla. Gel bakayım. Öl lan. Pişt, ölsene. Nerenin miymişsin? Git oradan miyimlik yap hadi. Bunu da aldım mı? Bir şey dedim, öldün ki. Heh, ben ne dedim? Kendi muzunda kayarsın inşallah demiştim ki. Kaydı da. Kayarsın. Yıldızlar da kayar. Evet, şikayet etmeye gerek yok ya. A yirmi, yirmi beş tamam. Bir beş bölüm daha kalmış, bitiriyoruz. Bu arada kafamı, gözümü, her yanımı patlata patlata düştüm. Bir şey diyeyim, yol nerede? Bir an yolu görmedim. Duracağı yerim yok oğlum.
Ha, lazer kısmına gelmiş sonra şöyle bir hop yaptık mı? İnşallah çıkış bu taraftan da, ben böyle gidiyorum ama böyle olabilir mi acaba çıkış? Lazere bir denk gelirim, hayatım kayacaklar o bakar. Yok yok. Heh, hiçbir şey yok, sakin. Relax. Aynen, güzel, tamam. Başardık. Seni bir an saldıran bir şey sandım da Allah'tan değilmişsin. Çek. Kafam bir tık çıkmadı abi ama çok uzun, o benim problemim değil. Hemen bu chapter'ı da atlatalım. Şunu alayım. Dur, önümü göremedim. Dur. Tamam, güzel koydum. Bunu bazen kötü ayarlanmış olan oyunlar oluyor. Çok sinirim bozuluyor. Uğraşmak zorunda kalıyorum. Bazen hiç ayarlamıyorlar sağ olsun. Direkt zıplayıp geçebiliyorsun. Ona zaten bayılıyorum yani. Yorumum yok, bayılıyorum. Bakalım final boss'una geldik. O zaman ben final boss'unu hallederken siz videoyu beğenip kanala abone oluyorsunuz. Ve yeni videolar istiyorsanız takipte kalıyorsunuz. Hadi bakalım. Gel lan buraya. Gel gel, bir şey yapmayayım. Bunu beklemiyordum işte. O az önce orada mıydı? Sen az önce orada mıydın yoksa sonradan mı geldin? Çünkü bir anda gördüğüm gibi oldu da. Vurma vurma, öldüm, dur. Bir tane elini bir halledemedik. Şey oldu. Pek bir. Oğlum elin gitsin lan ha. Bunu da alırız şimdi, dur. Yok yok. Allah vuruyor. Bitti. Bitti. Bitti oğlum. Şş. Vuruyor bana. Bitti bitti. Canım bitmişken vurdu bana. Ne bağırıyorsun beni böyle uğraştırmaya ya. Öl lan. Sen burada mıydın acaba burada? Neyse. Atlayalım gidelim. yirmi dördüncü kademe. Ben mi süreceğim? Yani siz sürün, zahmet olacak. Çok hızlı geldik. Azıcık yolculuk olsa ve şu ufukta kaybolsa makul olabilirmiş. Evet. Hiç mesela bu tip oyunlara yani ana yapım olur, işte böyle fan yapımı olur. Speedrun yapmamı istiyor musunuz? Yani bir speedrun istiyorsa denenebilir. Yer yer o tip videolara yer veririz yani. Çekeriz. Ben yaparım. Editör çeker. Editör speedrun yapmaya bayılır hobilerde. Gibi gibi yani bu sarı kırmızı bir şampiyonluk göndermesi olarak kabul ettim. Evet, şampiyonuz kral. O zaman ben şu helikoptere atlıyorum ve siz o sırada takipte kalın diyorum.